Bugün tarihi bir gün olduğu için burada bulunuyoruz. Gaziantep bundan doksan bir yıl önce bu topraklardan Fransızları o günkü şartlar içerisinde on bir aylık bir dönem içerisinde en kötü şartlarda bir araya gelerek bir milli mücadele ruhuyla bu topraklardan kovmuşlardır. O günkü şartlarda Fransızlar sadece topraklarımızı işgal etmişlerdi. Ama bugünkü son on yıllık AK Parti hükümeti döneminde sadece topraklarımız modern bir şekilde işgal edilirken aynı zamanda kalbimiz, aynı zamanda beynimiz ve aynı zamanda cebimiz işgal edilmiştir. Bu on yıllık dönem içerisinde Sayın Başbakan'ın biz bu milletin gazını aldık derken bu milletin gayret-i diniyesini elinden almıştır. Bundan dolayı kalbimiz işgal altındadır. Ve yine on yıl içerisinde AK Parti iktidarı zina yasasını çıkarırken akli selim insanların aklını işgal etmiştir. Bunun için aklımız işgal altındadır.
Sizler buraya ulvi bir dava için geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Bu münasebetle hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. Çünkü sizler gerçekten en derin saygıya layık insanlarsınız. Can kardeşlerim, şu an Gaziantep'teyiz. Şehitler diyarı bir ilimizdeyiz. Şahin Beylerin diyarındayız. Şehit Kamillerin ilindeyiz. Zillet içinde yaşamaktansa yiğitçe ölmek elbette her bir Müslümanın bir tercihidir diyordu. Evet, haykırıyordu Anteplileri uyarmak için. Vurun Antepliler vurun! Namus günüdür diyordu. Değerli kardeşlerim, bitmedi. Şehit Kamillerimiz vardı. Henüz on dört yaşında. Annesiyle beraber dedesinin evinden dönerken bir grup Fransız askeri yollarını kesti. Annesinin peçesini soymaya çalışıyorlardı.
Kamil, on dört yaşındaki Kamil aslan kesilmişti. Fransızlara karşı aldığı taşları fırlatıyordu. Tıpkı bugünkü Filistinli çocukları gibi, Gazze'li yetimler gibi. Ve Fransızlar Kamil'in atmış olduğu taşlara karşı mermi yağdırdılar. Kamil orada vurulmuştu. Şehit olmuştu. Evet, Kurtuluş Savaşımızın ilk şehitlerinden, mekanı cennet olsun, öyledir de inşallah. Şehit Kamil'in annesinin başörtüsüne, çarşafına uzanan eli kırmak için canını vermiş olmasını yerli Fransızlara hatırlatmak isterim. Yıllardır, yıllardır bu ülkenin masum evlatlarının, inançlı kızlarının başörtüsünden dolayı üniversiteye sokulmasına engel olan yerli Fransızlara hatırlatmak isterim. Değerli kardeşlerim, bitmemişti. Hemen yanımızdan Sütçü İmam feryat ediyordu, ayağa kalkmıştı. Ve diyordu ki Fransızlara karşı orada da Maraş bize mezar olmadan düşmana mezar olamaz diyordu.